Hoş geldin Seher.
Hoş bulduk.
Fikrin nedir?
Trafo gibi büyük aletlerin daha da pahalıya alınması. Çünkü daha da güvenli olur.
Yani ucuz ucuz malzemeden mi kaçmasını istiyorsun?
Evet.
Yani ucuz malzemenin bize nasıl bir e, zararı olabilir?
Ucuz ma- malzemelerin mesela hemen patlayabilir. Güven, güvenimizi kazanamazlar.
Teşekkür Hoş geldin Reyhan Nur.
Hoş bulduk.
Fikrin nedir?
Trafo patlayınca böyle temiz hava borusundan böyle kömürler ya da pislikler sıkışınca temiz hava gelmiyor. O yüzden ayda bir kere o boruları temizlememiz lazım.
Teşekkür ederim Reyhan Nur. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Senin fikrin nedir?
Benim fikrim e, demir olup daha sağlam olsun.
Neler?
Ee,
Taşıyıcı direkler mi?
hı. Bir de mıknatıs olsun ama demiri çekmeyen bir mıknatıs. O mıknatıs e, aynı kutuplar olacak. Yerde bölüm bölüm.
Şu uçan tren sistemindeki gibi mi?
Evet, onun gibi olacak.
Evet.
Böylece e, kaçış anında hemen ayakkabıları giyip gidebileceğiz.
Güzel. Yani sen aslında e, sürtünmeyi azaltan bir yolculuk sistemi olsun istiyorsun madenlerde. Hoş geldin Zeynep.
Teşekkür ederim.
Fikrin nedir?
Benim fikrim e, öyle karbondioksit gazı dışarı şey yapınca e, bir tane alet olacak. Kirli şeyi havaya çekecek, onun yerine temiz hava verecek.
Çok güzel bir fikir. Teşekkür ederim Zeynep. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Fikrin nedir?
Karbondioksit gazı ile iyi, iyi hava
Yer değiştirmesi için mi?
e, yer, değiş, yer değiştirmesi için temiz hava olması.
Ne yapmayı düşünüyorsun? İstiyorsun. Onun için bir alet mi tasarlıyorsun? Teşekkür ederim.
Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk.
Fikrin nedir?
Öğretmenim e, mesela trafo filan patlayınca e, orada bir makara sistemi yap, yapacağım. Planladım. Onu bir üste çekilebilecek. Orada kurtulabilecek.
Bu makara sistemi elektrik sisteminden bağımsız mı olacak? Yani elektrik kesildiğinde de çalışabilecek mi?
Evet.
Yani elle çalışan. Peki Mehmet bir şey söyledi. Dedi ki o ip kopabilir dedi.
Öğretmenim sağlam bir ip yapabilirler.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Merve Betül.
Hoş bulduk.
Senin planın nedir?
Ee, eğer madenlerde havalandırma olursa rahatça nefes alabilirler.
Hı hı. Bu havalandırmayı nasıl sağlayacaksın?
Ee, delikli borularla Hem içeri taş falan girmesini sağlamaz.
Ha, başlarında e, filtreler olan bir havalandırma sistemi mi tasarladın?
Evet.
Teşekkür ederim. Hoş geldin Aslan.
Hoş bulduk.
Fikrin nedir?
Öğretmenim benim fikrim hani çalışırken, adamlar çalışırken biraz yüzlerine taktıkları maskelerin süresi bitince odalardan gidip değiştirebilmesi.
Ama burada şöyle bir zorluk yok mu? Zaten bir yere gidebilseler yapacaklar işlerini. Oldukları yerde sıkışıyorlar. Acaba yaptıkları maskeler daha uzun süreli mi çalışsın? Bunu tasarlayabilir miyiz?
Tasarlayabiliriz.
Hoş geldin Ebrar.
Teşekkürler.
Senin fikrin nedir?
Ee, bir trafo patladığında ya da bir patlama gerçekleştiğinde e, herkesin yanında bir odalar olacak. Herkes bu odalara kaçıp e, merdivenler var. O merdivenlerden çıkıp ya da bir asansör olacak. Onlardan yukarıya çıkıp e, o bir kapı var orada, çıkış yazacak. Oradan çıkacaklar.
Yani acil çıkış noktaları tasarladın. Bir e, herhangi bir şey halinde saklanabilecekleri odacıklar tasarladın. Hoş geldin Ayça.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Fikrin nedir?
Mesela bir patlama olduğunda, trafo patladığında böyle temiz hava almak için yani hava olması lazım. İki yandan da böyle kapı gibi havalandırmalar olsa onlar da hemen kaçabilir orada olan kömürcüler.
Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Ederim Ayça. Ne yapıyorsun?
Hemen teknoloji
He.
böyle bir tehlikeli bir giysi var.
Hı hı.
Demirden böyle bir ışıyorlar.
Hı hı.
O giysi giyince kafana bir şey düştü ya. Öyle de böyle silah çıkıyor. Tak! Tak!
Yani senin korumalı bir giysi olsa fikrin var, öyle mi?
Evet.
Madencileri koruyacak güzel giysiler olsa.
Evet.
Teşekkür ederim Emir. Hoş geldin Safa.
Hoş bulduk.
Evet, dinliyoruz seni.
Öğretmenim, benim fikrim e, mesela bir tane çelik yelek var. E, çelik yelek, çelik yelekleri takıp çelik yeleklere bir şey olmuyor. Çelik yeleklere bir şey olunca da onlar çıkarıp yenisini takıyoruz. Çelik yelekler bitince de asansör geliyor, asansörden kaçıyoruz.
Yani sen bir koruma zırhı gibi bir şey olsun diyorsun, üstlerine düşmesin.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Hoş geldin Gökdeniz.
Hoş bulduk.
Senin fikrin nedir?
Öğretmenim, e, madende hani pa- patlama oluyor ya, gaz, gaz sızıyor.
Evet.
E, onlar da olmasın diye havalandırma sistemi var. Nefes alabilsinler diye işçiler.
Güzel. Bu kadar mıdır projen?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Projen nedir?
Ee, mesela madende bir şey olduğu zaman, bir kaza olduğu zaman e, yer altında çelikten bir sığınak var olmasını istiyorum. İçeriye böyle girdikleri zaman korunmaları, temiz hava, ışıklandırma ve e, eşyalarını koyabilmek için küçük bir kenarda küçük bir tane kapı, oda gibi bir şey olmasını istiyorum. Ve şey bitti, bittiği zaman e, oradan çıkıp hemen yürüyen, ileri doğru hızlıca çıkan bir merdivene binip e, yukarıya çıkabiliyorlar, hayatlarını kurtarabiliyorlar. Hemen toprağın üstünde ise çelikten bir yer var. Böylece hiç kimsenin, hiç kimseye bir şey olmuyor.
Teşekkür Teşekkür ederim Ali.
Toprak da düşmüyor.
Hoş bulduk.
Senin fikrin nedir?
Öğretmenim, maden kazasına karşı kaza olurken hemen yanında bir tane asansör var. Asansörün e, bir yanı yanında da çelik yer var. Oradan onun için insanlar düzgün çıkması, yani zarar görmeden çıkması.
İçin bir odacık ve asansör sistemi tasarladım. Teşekkür ederim. Hoş geldin Ali İhsan.
Rica ederim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Senin fikrin nedir?
Öğretmenim, toprakta kömürün karışmasını bir borulara döküyorsunuz. Yani döküyoruz. Sonra da bomba patladığı zaman hemen kaçabilmesi hem de temiz hava sıcabilsin.
Böylece insanlar yaşayabilecekler madende, öyle mi? Teşekkür ederim Ali İhsan.